Yavrulik yavrum. Heh. Evet, gece otlatmasındayız. Bu aralar yağmurlar da başladı. Hasret kalmıştık zaten yağmurlara. En nihayet onlar da yağdı. Bu sene otlar bayağı iyi çıkmıştı ama yağmurlar biraz gecikince yandı biraz otlar ama yine de iyi yani. Ne var ki bu yıl kurtlar göz açtırmıyor. Gerçekten böyle neredeyse duvarı delip alacaklar hayvanları. Özellikle de küçük kuzuları falan hiç affetmiyorlar. Hiçbir şekilde. 3 tane birlikte geziyor. 3 tane kurt. Onlar hiçbir şekilde affetmiyor. Bir iki tanesi köpekleri oyalıyor. Bir mi iki mi bilemem ama sonuçta birkaçı, bir tanesi köpekleri oyalıyor. Diğerleri arkadan hemen kuzuları alıp gidiyorlar. Daha köpekler de şurada. Yani zaten gece koyunları kaldırırken köpekler hiç durmuyor. Sürekli koku gezdiriyorlar. Ama yine de nafile <laughs> yani. Hangi birinin kokusunu gezdirsinler ki? Ki benim köpekler de yavru daha. Pek de anlıyor değiller henüz. Şurada Zınar gözleri parlıyor. Cudi de şu aşağıda. Sürekli pür dikkat, uykuda dahil. Çok ayık olmak lazım.
Çıt çıt çıt. Lan bir durun. Şu ilkbaharın koyunları da ne acayip oluyor ya. 2 günde bir tuz veriyorum. Halen de tuz istiyorlar. Ki yemiyorlar da. Veriyorum azıcık yiyorlar. İkinci günü bakıyorsun yine aynı şey. Otlar taze olduğu için sürekli bir tuz arama derdindeler. Ulan oğlum sen ne istiyorsun? Sen ne yaramazsın? Bir dur lan. Şerefsiz. Hayda. Habire üstüme atlıyor bu şerefsizler. Tuzağa alıştırmışım. Durdurabilene aşk olsun. Çıt, oğlum sabah olsun size tuz vereceğim. Söz. Ulan üçkağıtçı. Ulan üçkağıtçı. Ha gel de kurtul şimdi bundan. Ha, sen eksiktin, anan da geldi. Çıt. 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 Dur lan. Rahat dur lan. Şerefsiz. Tuz yok. Tuz yok sana. Şerefsiz.
Cudi. Üçkağıtçı Cudi. Oğlaklar oynuyor şurada taşın üstünde. Tabii keyifleri yerinde artık. Bahar artık bütün görkemiyle kendini bizlere sunuyor. Cudi. Zınar nerede lan? Eşek herif. Zınar gitmiş. Etrafı kolaçan ediyor. Mantar zamanı da geldi ama ben henüz bulamadım. Sezonu açamadım daha. Mantar sezonunu. Gerçi mantar konusunda biraz nasipsizim ben. Neyse biraz marşın giyelim. Şöyle bir ot. Türkçe ismini bilmiyorum ama biz marşınk diyoruz. Şöyle koparınca suyu beyaz süt gibi. Gayet güzel bir ot.
Çıt. Çıt. Çok yukarı çıkmayın lan. Eşek herif. Zınar. Gidin bize mantar toplayın hadi.